Teşekkürler hocam. Ee, benim konu başlığım e, elektronik haberleşme sektöründe tüketicinin bilgilendirilmesi yükümlülüğü. İşletmecilerin bu anlamdaki yükümlülüklerinin e, mevzuatta, yani özel olarak yine e, elektronik haberleşme sektörüne yönelik olan mevzuatta nasıl düzenlendi e, ve bunun dışında da yine e, Melikşah Bey'in de belirttiği gibi genel olarak tüketicilere yönelik e, mevcut olan düzenlemeler, işte tüketicinin korunması hakkında kanun olsun, ona bağlı olarak çıkarılan veya çıkarılması tasarlanan e, yönetmeliklerdeki düzenlemelerinde tamamlayıcı olarak bu alanda nasıl bir rol oynayacağı noktasında e, kısa e, bilgiler vermek olacak. E, bu anlamda da hani benim e, değineceğim birçok hususu aslında e, Sayın Başkan Bey de bilgilendirme yükümlülüğü kapsamında e, kurumun e, yaptığı faaliyetler kapsamında değindi aslında. Onun değinmediği hususlar ve e, biraz da daha sorumlu gördüğüm noktalardaki e, sorumlu gördüğüm noktalarda açıklamalarımı yoğunlaştırmaya çalışacağım. Bir defa her şeyden önce tüketicinin korunması çok önemli bir konu. E, bunda şüphe yok, zaten kongrenin de amacı o. E, ve e, tüketicinin korunması elektronik haberleşme sektöründe çok daha e, önem arz eden bir konu. Bunu nereden görüyoruz? Zaten bu alanda yapılmış olan e, kanuni düzenlemeler, e, yönetmelikler ve e, tebliğler. E, tüketicinin korunması başlığı altında e, bu bahsettiğimiz e, kanunlar ki başta elektronik haberleşme kanunu kırk dokuzuncu madde ve ellinci madde. E, onun devamında işte ona bağlı olarak çıkarılan e, çok sayıda yönetmelik. E, gerçekten de ben de bu alanda şöyle biraz e, bakayım dediğim zaman B T K'nın sayfasını açtığımda çok fazla sayıda yönetmelik olduğunu gördüm. E, ve yetmedi. Bunun dışında ayrıca tebliğler olduğunu, e, bu da yetmedi, bir de kurul kararları olduğunu gördüm. E, ve bir tüketici olarak aslında hani en başta hepimiz gibi biz de sonuçta e, bu haberleşme sektöründe faydalanan, kullanan taraf olarak bulunuyoruz. Yani ben bir hukuk fakültesi öğretim üyesi olarak ben bile ne kadar dağınık, ne kadar fazla düzenleyici kural olduğunu görünce şaşırdım. Bir tüketici olarak e, o sayfayı açtığımda herhalde muhtemelen bir tüketici de dehşete düşüyordur. Çünkü gerçekten tüketicinin korunması noktasında çok fazla e, yönetmelik, çok fazla tebliğ ve çok fazla kurul kararı var. Bunlar içerisinde belki de sizin spesifik bir sorununuz var. Onu bulmaya çalışmanız o kadar zor ki. E, Hocamızın da bahsettiği gibi belki aslında bu noktada yapılan hata kanuna konulması gereken birçok hususun, kanunlarla düzenlenmesi gereken birçok hususun işte yönetmelikler ve tebliğlerle veya kurul kararlarıyla düzenlenmesi yoluna gidilmek suretiyle çok dağınık bir şekilde hem de bunların düzenlenmesi suretiyle tüketicinin bu anlamda bir kafa karışıklığına yol açılmış olması. Ben hani bir şikayeti bu anlamda bir tüketici olarak ben bu anlamdaki şikayetimi de iletmek istiyorum. Çünkü bunun örneği var. Örneğin Alman elektronik haberleşme Kanunu'nda kırk üç A ile kırk yedi B maddeleri arasında e, hatta tüketici bile değil o noktada son kullanıcıların e, ilişkin yaparken sözleşme öncesinde, sözleşme sonrasında, sözleşmeyi de hatta sözleşmenin sona ermesi noktasında e, ki e, işletmeci yükümlülüklerin çok ayrıntılı bir şekilde kanunda e, belli bir yerde topluca düzenlendiğini görüyoruz ve bir son kullanıcı, bir tüketici olarak da orada ben her türlü sorunuma bir cevap rahatlıkla bulabiliyorum. Halbuki Türkiye'ye döndüğümüzde hani kanun e, doğru birkaç maddeyle bu konuyu işte kırk dokuzda işte ellide düzenliyor ve ondan sonrasında kuruma e, işte yönetmelik yapma, tebliğ çıkarma yetkisi vermek suretiyle düzenleme yapmasını istiyor ve o da tabii ki e, belki kendince gerekçelerle bunu çok geniş bir şekilde dediğim gibi farklı yönetmelikler içerisinde düzenlemek suretiyle yapıyor. Kafa karışıklığına yol açıyor ve hani bu anlamda tüketicinin bence bir mağduriyetine söz, yol açması da söz konusu. Ha, çıkış noktası ne olabilir? Bence tercih edilecek şey hocamın da söylediği gibi aslında. E, kanunda aslında yani Alman M H S kanunu esas olarak alınabilir belki. E, oradaki gibi kanunda bunların e, düzenlenmesi en ideal çözüm. Ama yapılmayacaksa da belki e, bir veya birkaç yönetmelikte sadece ve yönetmelikte sadece tebliğlerle falan bunları çok fazla detaylandırmanın bir anlamı yok. Özellikle tüketici hakları noktasında e, düzenlense ve herkes sorunlarına doğrudan doğruya o yönetmelik başlığı altında en azından çare bulabilse çok iyi olacak diye düşünüyorum. Şimdi tüketicinin bilgilendirilmesi noktasında da yine E, kanun kırk dokuzuncu maddenin ikinci fıkrasında e, ilkeyi koyuyor ve diyor ki e, bir sözleşmeyi yaparken diyor e, şey e, son kullanıcılar, tüketiciler diye bir sınırlama yapmıyor. E, son kullanıcıyla tüketici kavramı zaten haberleşme kanunu, elektronik haberleşme kanununda da bu anlamda bir kavram kargaşası da hakim. E, e, son kullanıcı ne demek? Son kullanıcı bir elektronik haberleşme hizmetini nihai olarak alan kişi. Yani kendisi de bu hizmeti vermek üzere alan değil de kendisi nihai olarak alan kişi ifade ediyor. Diyeceksiniz ki tüketiciden farkı ne? Tüketiciden farkı şu, e, bu kişi tüketici sıfatını taşımak zorunda değil. E, şöyle, neden e, böyle bir ayrım yapılıyor? Bizde ve daha doğrusu da Avrupa Birliği'nde üye bütün ülkelerde de aynı şey söz konusu. E, bir şirket düşünün ki ticari e, faaliyet yürütmesi esas değil mi? Ticaret kanununa göre yaptığı bütün faaliyetlerin, işlerin, özellikle işlemlerin ticari olması esas olduğu için e, bir şirketin örneğin elektronik haberleşme hizmeti almak üzere bir sözleşme yapması halinde yine ticaret kanunundaki ticari iş karinesi gereği biz bunu e, ticari iş olarak nitelemek durumundayız ve orada e, hizmet alan konumunda olan şirket de yine tüketici olarak nitelenemiyor e, ve dolayısıyla da tüketiciden ayrı bir konumu bulunmak durumunda ve onu da o yüzden kanun e, tıpkı işte Alman Beyaz Kanunu'nda olduğu gibi son kullanıcı olarak nitelemek durumunda kalmış. E, ve e, bunun dışında bir de kanun abone kavramını kullanıyor. E, ve bu bilgilendirme yükümlülüğü kapsamında da birçok hüküme bakıyoruz abone üzerinden. Yani aboneleri şu konularda bilgilendirmelidir, aboneyle sözleşme yaparken sözleşmede şunlar bulunmalıdır şeklinde e, düzenlemeler yaptığını görüyoruz. O halde ortaya şöyle bir ayrım ortaya çıkıyor. Son kullanıcılarla, tüketicilerle, bir de abonelerle. Halbuki e, dediğim gibi bu konuda da belki bir kavram karmaşasına yol açmaksızın sadece bunlardan bir tanesini, son kullanıcıyı esas almak lazım. Çünkü neden? E, bir, özellikle benim konum bilgilendirme yükümlülüğü bakımından bilgilendirilme ihtiyacı son kullanıcının var. Yani bu kişi mutlaka bir abonelik sözleşmesi çerçevesinde elektronik haberleşme hizmetini alıyor olması gerekmiyor. Öyle değil mi? Yani herkes elektronik haberleşme hizmetini sadece abone olarak mı alıyor? Abone olmaksızın da bir işletmeciyle abonelik sözleşmesi yapmaksızın da aldığı durumlar söz konusu. Tek seferlik, işte ankesörlü telefonda e, görüşmeler yapıyoruz veya tek seferlik internet hizmetlerinden faydalanmamız söz konusu olabiliyor. Öyle durumlarda da sizin e, nasıl nasıl ücretlendirildiği, alacağınız hizmetin nasıl ücretlendirileceği veya e, ne gibi e, sonuçta orada da bir sözleşme çerçevesinde o hizmeti almanız söz konusu olmakta ve o sözleşmeye ilişkin de yine e, bilgilendirme ihtiyacınız var. Yani abone olmaksızın da bu şekilde bir bilgilendirme ihtiyacınız var. Bir de tüketici olmanız da gerekmiyor. Dediğim gibi bu konuda bir şirket olabilirsiniz ve şirket olarak elektronik haberleşme hizmetini alacaksınız. Hatta en güçlü şirketi piyasanın olabilirsiniz ama sonuçta verilen hizmet size tamamen teknik bir hizmet. O konuda sizden e, bilgili olmanız, bir, e, bir bilgi altyapısına sahip olmanız beklenemez. Yani bilmem ne holdingde olsanız e, yapacağınız sözleşmede aslında Ahmet amcadan, Ayşe teyzeden de çok farklı bir konumda değilsiniz. Çünkü verilen hizmet dediğim gibi çok teknik bir hizmet. E, ve, ve sözleşmede yer alacak birçok husus da bu anlamda teknik detaylar içerdiği için orada bilgilendirme ihtiyacınız, ihtiya- bilgilendirilmeye olan ihtiyacınız e, nedir? Bir tüketiciden farklı değildir. Dolayısıyla da ben bilgilendirme yükümlülüğü noktasında yapılacak bütün düzenlemelerde tüketici veya abone esaslı değil de son kullanıcı esaslı yapılması gerektiğini e, işaret etmek istiyorum. E, halbuki bu yapılıyor mu? Hayır. Dediğim gibi elektronik haberleşme kanununda aslında kırk dokuzuncu madde son kullanıcıyı muhatap alıyor. Ama ve lakin ona bağlı olarak çıkarılan yönetmeliklerde, işte tüketici hakları yönetmeliğinde, işte ne bileyim hizmet kalitesi yönetmeliğinde vesaire birçok yönetmelikte ya e, tüketici yahut da e, dediğim gibi e, abone esas alınarak düzenlemeler yapıldığını görüyoruz. Tabii dediğim gibi bu da yine sağlanan korumanın kişi yönünden en azından e, bence gereksiz bir şekilde sınırlanmasına yol açtığı için bir mağduriyete yol açıyor diyebilirim. Peki bunun dışında e, Elektronik Haberleşme Kanunu'nda e, ve ona bağlı yönetmeliklerden ben biraz e, üzerine durarak, çünkü sektör dediği, hocamızın da dediği gibi genel hüküm, özel hüküm ilişkisi içerisinde aslında bizim daha çok üzerine durmamız gereken bilgilendirme yükümlülüğü kapsamında bu Elektronik Haberleşme Kanunu ve ona bağlı yönetmelikler olmalı zaten. E, kanunda kırk dokuzuncu madde ve ellinci maddede de abonelik sözleşmeleri bağlamındaki bilgilendirme yükümlülüğünden bahsediliyor ve ayrıntılar bakımından yönetmeliklere atıf yapılıyor. Ve yönetmeliklerden de en başta geleni tüketici hakları yönetmeliği. Bunun dışında da tabii ki hizmet kalitesine ilişkin bir yine yönetmelik var. E, numara taşınabilirliğine ilişkin yönetmelikte yine tüketicilere ilişkin hükümler var. E, ne bileyim ben e, onun dışında kişisel verilerin işlenmesi ve gizliliğin korunması noktasındaki yönetmelikte çeşitli hükümler var. Bu şekilde dağınık bir şekilde yönetmeliklerde ve onlara bağlı olarak yine aynı şekilde çıkarılan tebliğlerde çok farklı hükümler var. Bu hükümler emredici mi? Ee, Alman haberleşme, elektronik haberleşme Kanunu'nda kırk yedi B maddesi açıkça e, elektronik haberleşme sektöründe yapılacak sözleşmelerdeki işletmecinin karşısında e, bulunan kişiyi koruyucu hükümlerin emredici olduğunu ve aksine sözleşme hükümleri yapılamayacağını açıkça düzenliyor. Bizde böyle bir düzenleme yok. E, bizde böyle bir düzenleme olmasa da biz bu hükümlerin emredici olduğu noktasında e, benzer bir sonuca nasıl varabiliriz? Bir defa tabii ki tarafını tüketicinin oluşturduğu noktada, hani biliyorsunuz zaten e, bir sözleşmenin genel ilkedir. Hani sosyal yönden, ekonomik yönden zayıf tarafını oluşturuyorsa eğer diğer taraf, onu korumaya yönelik olan kanun hükümlerinin de kamu düzenine ilişkin olacağı prensibinden hareketle emredici olduğu sonucuna varabiliriz. Ama tabii burada da şöyle bir sıkıntı çıkıyor. E, abone kavramı içerisinde bir takım bir şeyler, hükümler var veya son kullanıcı kavramı içerisinde, ama orada da tüketici sıfatını taşımayanlar bakımından bu hükümlerin emrediciliği noktasında bir sıkıntı ortaya çıkması ihtimali var. Ee, orada da yine ama şöyle bir e, belki hani Alman kanunu o anlamda bir paralellik kurmak açısından hükümlerin lafzını belki esas alarak bir, hani yapılmalıdır, edilmelidir şeklinde ifade edildiği için çoğu hüküm bilgi vermelidir, işte e, bilgilendirmek zorundadır şeklindeki ifadeleri kullandığı için emredici olduklarını sonucuna varabiliriz. Ve bir de tabii ki bence açık konuşmak gerekirse hani tüketici kadar, az önce de söyledim, son kullanıcı sıfatını taşıyan herkes bilgilendirme yükümlülüğü noktasında en azından e, zayıf tarafını oluşturuyor bence sözleşmenin. E, çünkü dediğim gibi sözleşmeler çok çok fazla teknik detay içermesi itibariyle e, karşı tarafın bu anlamdaki zayıf noktası ve aynı zamanda çoğu sözleşmenin genel işlem koşulları içermesi nedeniyle de bu anlamda e, karşı tarafın e, zayıf konumda olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktadan da hareketle yine belki kamu düzenine ilişkin olduğunu kabul ederek bütün hükümlerin emredici olduğunu bu anlamda e, sonucuna varabilmemiz mümkündür diye düşünüyorum. Peki bunun dışında e, tüketicinin bilgilendirilmesi gerekiyor. Bütün bu yönetmelikler ve kanun hükümleri çerçevesinde ne zaman bilgilendirilecek? E, bunu üç aşamada düşünebiliriz. Bir defa her şeyden önce sözleşme öncesi.
Sözleşme öncesinde e, özellikle de mesela yanıltıcı reklamlara karşı, değil mi? Biz özellikle televizyonlarda çok fazla e, G S M operatörlerine ilişkin, özellikle verdikleri hizmetlere ilişkin, verdikleri hizmetin kalitesine ilişkin, e, tarifelere ilişkin, ücretlendirmelere ilişkin çok fazla reklama muhatap oluyoruz. E, bu tip reklamlarda E, bu tip reklamlar bağlamındaki yapılan bilgilendirmedir onların da sonuçta içeriği, değil mi? Bilgilendirme yapılıyor bize bu anlamda. Bu kapsamda e, korunma ihtiyacı var bir defa her şeyden önce tüketicinin. E, bu koruma ihtiyacının özel olarak elektronik haberleşme sektöründe korunduğunu söyleyebilir miyiz? Hayır. Yani ne elektronik haberleşme kanununda ne de tüketici hakları yönetmeliğinde yanıltıcı reklamlara, aldatıcı reklamlara karşı korun, e, korunması durumu söz konusu değil. Ama ve lakin bu anlamda tüketicinin korunması hakkındaki kanun zaten tamamlayıcı bir hüküm diyebiliriz sektör bazında. E, doğrudan o anlamda uygulama alanı bulabilecek bir hüküm içeriyor. altmış birinci maddenin üçüncü fıkrasında okumama gerek yok. Yani aldatıcı reklamlara karşı tüketicinin korunması gerektiğini söylüyor. E, ve bunun da tabii ki bu anlamda bu tip e, aldatıcı, yanıltıcı tüketici, hizmetin kalitesi dediğim gibi konusunda olabilir, bakım koşulları, ekonomik koşulları konusunda olabilir, yapılacak sözleşmelerle ilgili olarak aldatıcı, yanıltıcı bir takım bilgiler yer alıyorsa tüketiciler, E, tüketici kanundaki hüküm kapsamında korunması ne şekilde gerçekleşecek? Bir, tabii ki idari yaptırımlar söz konusu olacaktır aldatıcı reklamlara ilişkin olarak. İkincisi rekabet hukuku boyutu tabii ki söz konusu olacak. Bu anlamda da rekabet hukuku, sonuçta işletmeler arasında da burada bir rekabet koşulları bakımından da haksız uygulamalar ortaya çıkması, hukuka aykırı uygulamalar ortaya çıkması söz konusu olacak. Diyeceksiniz tüketici açısından faydası ne? Dolaylı olarak burada da tabii ki rekabet kurumunun veya e, oradaki yapılacak işlemler neticesinde e, verilecek müeyyideler, uygulanacak müeyyideler neticesinde tüketicilerin de dolaylı olarak en azından bu tip aldatıcı reklamlara karşı yine korunması söz konusu olacak. Yine tamamen özel hukuk alanındaki korunması bağlamında da belki şunu söyleyebiliriz. Aldatıcı, yanıltıcı reklamlar bağlamında tabii ki buna dayalı olarak sizin bir sözleşme yapmış olmanız halinde bildiğimiz gibi hileli bir işlemden bahsederek sözleşmeyi daha sonra iptal etme yoluna gidebilme imkanınız söz konusu olabilecek ve iptal etmeseniz bile eğer bundan dolayı, bu reklamlardan dolayı, bu reklamlara dayalı olarak bir sözleşme yapmışsanız e, uğradığınız zararları en azından belki daha uygun koşullarda daha farklı bir sözleşme yapacağınızı ispat etmek suretiyle o aradaki farkı zarar e, olarak kabul ederek biz uğradığınız zararların tazmini yoluna gidebilmemize imkan sağlayacaktır. E, onun dışında da tabii ki abartılı bir reklam e, içeriği söz konusu olmadığı müddetçe zaten bir de ayıp hükümleri kapsamında da Ee, yine tüketicinin özel hukuk alanında, değil mi, ayıplı bir hizmet, bu e, ayıp e, sözleşmenin e, sözleşme kapsamında verilen hizmetin ayıplı olması e, noktasında da, çünkü reklamlarda verilen bilgilere uygun bir şekilde bir hizmet verilmemiş olması da bu anlamda ayıplı bir hizmet olarak kabul edilebileceği için e, dediğim gibi ayıp hükümleri kapsamında da tüketicinin korunması hakkında kanun ve borçlar kanunun yine ilgili hükümleri kapsamında da korunması söz konusu olabilecektir. Peki tüketiciyi bilgilendirme yükümlülükleri kapsamında e, ne gibi unsurlar yer alıyor? E, çok fazla e, unsur bu anlamda e, sayılabilir. Zaten kanun da kırk dokuza ikide diyor ki bir e, son kullanıcının bu anlamda dürüstlük kuralı gereği kendisinin bilgilendirilmesini gerektirdiği bütün noktalarda diyor işletmeci onu bilgilendirmelidir diyor. Çok genel bir ilke belirlemiş. Yönetmelikler tabii bunu somutlaştırıyor. Ee, ben ama burada bütün başlıklara değinmeyeceğim. Zaten dediğim gibi Başkan Bey de e, bu anlamda birçoğuna değindi. E, ben sadece birkaç tanesi üzerinde duracağım. Bir tanesi mesela hizmetin kapsamı ve kalitesi noktasında bilgilendirmesi gerekiyor. Yani özellikle tarifeler ve paketler e, G S M e, şirketlerin sunduğu ve internet hizmetleri sunan şirketlerin biliyorsunuz genelde hizmetlerini bu şekilde e, tarifelendirmeleri söz konusu. Burada e, paketin içerisine veya tarifenin içerisine hangi hizmetlerin girdiğinin açık bir şekilde yine e, tüketiciyle yapılacak sözleşme öncesinde bilgilendirilmesi tüketicinin gerekmekte. E, ve buna göre de çünkü tarifesini seçmesi ve onunla o, o tarife üzerinden bir sözleşme yapması söz konusu olacak. Aynı zamanda burada bir de negatif bilgilendirme yapması gerekiyor. E, bu da yine kabul edilen bir husus. Yani negatif bilgilendirme ne demek? O tarifenin kapsamında nelerin girmediğini de e, açık bir şekilde aslında ortaya koyması gerekiyor. E, çünkü ihtilaflar uygulamada daha çok bu noktada da çıkıyor. E, çünkü e, hangi hizmetlerin gireceği noktasında bilgilendirme bulunuyor ama e, tüketicinin bazen de o sözleşme kapsamında beklentisi olan, yani ben şu hizmetin de bu kapsamda verileceğini bekliyordum, umuyordum diyebildiği ve dürüstlük kuralının özellikle bunu desteklediği noktalarda yani gerçekten de tüketici kendisine bu kapsamda bu hizmetin verilmesini bekleyebilir dediğimiz noktada işte e, eğer ki işletmeci bu hizmeti vermeyecekse bu anlamda da negatif bilgilendirme yapması yükümlülüğünü de kabul etmemiz gerekiyor. Yani e, hayır, bu hizmet bu kapsamda size vermeyeceğim diye bilgilendirme yapmadığı müddetçe biz dürüstlük kuralı gereği eğer işletmeci o e, şey tüketicinin biz o hizmetin verilmesi noktasında dürüstlük kuralı gereği bir beklentisi, haklı bir beklentisi varsa o hizmetin verilmesi gerektiğinin e, kabul etmemiz gerekiyor. Peki e, onun dışında da hizmet kalitesi noktasında ne diyebiliriz? Hizmet kalitesi noktasında da yine bilgilendirme yükümlülüğü var. Bunu biz şöyle çıkarıyoruz. E, Tüketici Hakları Yönetmeliğinde kuruma her bir e, işletmecinin hizmet kalitesi standartları, bunlar bir takım tebliğlerle belirlenmiş, onların detaylarına girmek istemiyorum. İnternet hizmetleri, işte telefon görüşmeleriyle ilgili hizmet standartları belirlenmiş, uluslararası standartlar esas alınarak. Bunlara ilişkin raporlar sunması gerekiyor kuruma. Bu takım, bu konuda işte tebliğlerle bir takım yükümlülükler getirilmiş. Tüketiciyi ilgilendiren boyutu da şu, hizmet kalitesine ilişkin olarak bu raporların e, yayınlanması veya bizim bilgimize sunulması neyi etkileyecektir? Bizim de hizmet sunan işletmeciler arasında tercih yapmamızı etkileyecektir. Yani telefon görüşmeleri noktasında, internet hizmeti sunma noktasında verdikleri hizmetlerin standartların ne kadar üstünde, ne kadar altında olduğu noktasında verdikleri kuruma raporlardan bilgi sahibi olmamız bizim tüketici olarak bizim yapacağımız sözleşmelerdeki tercihlerimizi de etkileyecektir. E, bu konuda kuruma kanun, e, daha doğrusu yönetmelik E, ne diyor? E, rapor sunmasını istiyor ve raporların da yayınlanması noktasında da kuruma yetki veriyor. Daha önceki e, Şeye baktım, telekomünikasyon sektöründeki hizmet kalitesi yönetmeliği on dokuzuncu maddesi yayınlanmasının gerektiğini söylüyor. Yani kuruma bu noktada bir yetki vermiyor, yayınlanır diyor bu raporlar. E neden bilmiyorum, sonrasındaki hizmet kalitesi yönetmeliğinde e, bu konuda e, aslında bu anlamda belki bir geriye gidiş diyebiliriz. E, kurumun e, ancak istemesi halinde bu raporların yayınlanacağını söylüyor. E, tahminimce de herhalde yayınlanıyordur diye biliyorum. E, çok bilgim yok bu noktada ama e, bu raporlar yayınlanıyor. Bu raporların dediğim gibi önemi şu: standartların ne kadar üstünde, standartların ne kadar uygun e, hizmet verdiğini biz bu şekilde tüketici olarak ancak görebiliriz. E, ve buna uygun olarak da biz işletmeciler arasında tercihlerimizi yapabiliriz. E, ve gerekiyorsa hatta e, değiş, değişiklikler yapabiliriz. Numara taşıma yönteminden bahsetti işte Başkan Bey. Numaralarımızı taşımak suretiyle de e, bu değişiklikleri yapabiliriz. Ve hatta e, standartların altına düştüğü, standartları göreceğimiz için altına düştüğü noktada da ayıp hükümleri kapsamında da biz sorumluluğuna da gidebiliriz. Aynı zamanda o işletmecinin bu açılardan, bunlardan bilgilendirilmemiz bu konuda e, bence önem taşıyor. Hatta bunun yayınlanması da bence bu anlamda belki yeterli değil. Çünkü biz ne bileyim B T K'nın sayfasında yayınlanmış bir raporu tüketicinin bilgi sahibi olması, haberdar olması belki çok mümkün olmayabilir. Belki bu konuda e, taraflar arası dengeyi gözetmek açısından en azından şubelerde, değil mi? Acente, bayi şeklinde işlediği için daha çok bu hizmeti veren işletmeciler oralarda da en azından yazılı bir şekilde bulunursa veya istenmesi halinde e-mail olarak veya yazılı olarak tüketicilere gönderilebilecek olması şeklinde de bu imkanların da sunulması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi sadece yayınlanmış olması haberdar olduğu anlamına gelmeyecektir diye düşünüyorum tüketicilerin. E, hizmet bedeli noktasında da tabii ki tarifelere ilişkin bilgilendirme yükümlülüğünden e, Başkan Bey de bahsetti zaten. E, ben burada hani çok fazla ayrıntısına girmek istemiyorum. E, tarifeler e, noktasında e, zaten bilgilendirme çok detaylı bir şekilde tarifelerin içeriği, tarifelerin nasıl oluşturulduğu ve e, vergiler vesaire unsurlarda da yer alması gerekiyor. E, bu konudaki yönetmeliklerle ayrıntılı bir şekilde zaten düzenlenmiş ve Başkan Bey de bu konuda e, bilgi verdiği için ben onu direkt geçiyorum. E, ve e, son olarak da uyarı yükümlülüklerine gelmek istiyorum. Bir de tabii ki sözleşmenin devamı sırasında da sadece sözleşme öncesi için demeyelim bilgilendirme yükümlülüğünü. Sözleşme devam edilirken de bir takım uyarı yükümlülükleri var. Bunlardan bir tanesini Başkan Bey bahsetti, kota. Ee, özellikle değil mi? İnternet hizmetlerindeki kota. Yani kısacası sınırlı hizmet alınması söz konusuysa ki Türkiye'de örneğin sadece internet alanında benim e, Sanayi Bakanlığı sayfasında gördüğüm kadarıyla dört milyona yakın kişi internet hizmetini kotalı bir şekilde kullanıyor. Bu noktada da kotaya yaklaşıldığı veya kotanın aşılmak üzere olduğu noktasında uyarılması da önemli bir e, tüketicinin bu noktada önem arz ediyor. Bir de tabii ki mesela e, farklı numara taşınabilirliği noktasında da farklı bir e, artık işletmeciden abonelik sözleşmesi bağlamında hizmet alan bir kişi söz konusu olduğunda onun sinyal tonuyla uyarılması da büyük önem arz ediyor. E, bu noktada da bir taslak e, ta, gördüğüm kadarıyla hazırlanmış durumda B T K tarafından ve tartışmaya açılmış ve taslakta Mevcut düzenlemede e, uyarı tonunu biz herhangi bir şekilde talep etmemize olmaksızın e, uyarı tonunu alabiliyoruz. Yani bir başka iş, e, işletmecinin abonesini ararken e, değil mi, bir uyarı tonu alabiliyoruz. Numara taşındığı durumlarda özel olarak önem arz ediyor zaten bu konu. E, ama taslak metinde deniliyor ki e, bunu talep üzerine, yani taslağın metninin ayrıntısına girmek istemiyorum vaktim sınırlı olduğu için, e, ancak talep etmesi üzerine, istemesi halinde, e, bunda yöntemi zaten ekinde düzenleniyor. E, istemesi üzerine ancak tüketicinin bundan sonra bu uyarı tonu alabileceğini söylüyor. Ben bu anlamda hani bu da bir geriye gidiş olarak görüyorum. Hani bu taslak bu anlamda nasıl bir ihtiyaca cevap vermek açısından e, ne gibi gerekçelerle e, bu uyarı tonu noktasında sadece tüketicinin isteğine bırakılmak istenmiş bilmiyorum ama ve lakin hani tüketicinin tam anlamda bu anlamda da korunması, özellikle de hani e, dediğim gibi e, bu konudaki ücretlendirme farklılığı nedeniyle farklı şebekelerde, farklı e, G S M operatörlerinin sunduğu e, hizmetleri alan kişilerin aranması noktasında ücretlendirme farklılığı söz konusu olduğu noktalarda tüketicinin mağduriyetine yol açabileceği için E, bence bu konularda da dediğim gibi mevcut düzenlemenin korunması ve o taslaktaki yeni düzenlemeden belki vazgeçilmesi o noktada isabetli olacaktır diye düşünüyorum. Aslında konuşacağım çok nokta vardı ama galiba sürem bitmiş. O uyarıyı alıyorum. E, Hepinize teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için sabırlar.